Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün yine sizlerle güzel bir videoyla birlikteyiz. Uçak tam Georgopol'un üzerinden geçiyordu. Biz de dedik kalabalık olur umuduyla Georgopol'a doğru inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor? Kimler bekliyor? Hangi pusucular bekliyor? Göreceğiz bakalım. Evet, iki kişi gördüm. Ya sadece iki kişi gelmesin. Şöyle biraz kalabalık olsun. 10 kişi, 12 kişi, 22 kişi diyoruz ama bunlar hep lafta tabi. Gelen olmuyor. Evet, sağımda bir kişi var. O da silah bulamamış. Benim gibi koşturuyor. Şu hangara bakalım. Evet, şurada bir pompalı. Her zamanki gibi bizim kaderimizde olan pompalı. Neyse ki biz onu aldık. Evet, şöyle bir onlara doğru bakalım. Bir de karşıya bakalım. Kimsecikler gözükmüyor karşıda. Evet, bir teyyare sesi duydum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve transit geçti gidiyor. Mermim yok, ateş etmeyeceğim. Zaten bizon var elimizde. Pek de etkisi olmaz. Şunlara bir bakalım derken fişeği bulduk. Fişek çok güzel oldu. Bu demektir ki bu el AVM ile oynayacağız. Hadi bakalım. Evet, sağda bir kişiyi gördüm. Atmayayım neyse. Önce bunları bir temizleyelim. Daha sonra fişeğimizi atarız. Bir tanesi şu sol hangardaydı ama. Oo, bu karşıya geçmiş. Bombamız var mı bizim? Bir bakalım. Evet, bir tane var. Hadi bakalım. Tek bomba. Bir tutar mısınız efendim? Tuttular tabii ki arkadaşlar. Çok güzel bir bomba oldu. Evet, fişeğimizi salladık. Burada arkadaşlar bunlardan başka gelen olmamış. Ne yazık ki her zamanki gibi çok kişi olur umuduyla geliyoruz ama kimsecikler çıkmıyor böyle. Şurada bir bot sesi duydum. Seni de ait olduğun yere gönderelim kral. 4x'imizi aldık. Fişeğimiz de geldi. AVM mi? Bakalım. AVM ve AUG. M249 bekliyordum ama AVM ile birlikte neyse AUG da güzeldir. M4 bulsaydım almazdım AUG'u ama M4 olmayınca tabii ki almak zorunda kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bu teyyarecilere bir bakmaya geldim buraya. Oo, çok güzel. O zaman bunların fişeğine basalım.
Yan binada arkadaşlar, karşımdaki binadalar. Bak oraya da park etmişler güzel bir şekilde. Kaçacaklar mı? Ne yapacaklar? Aha biri bindi. Şöyle seni bitirelim kardeşim. Oo, arkadaşı sıkıyor. Vallahi sinirlendirdik adamı ha. Çok sinirlendirdik arkadaşlar. Eşini öldürünce tabii ki. Şuradan güzel bir atlayış derken atlayamadık tabii arkadaşlar. Şakaydı o. Her neyse devam ediyoruz. Bir bomba attı ama hiç yani etki etmez ki o. Bak bir tane de kendisine attı yanlışlıkla arkadaşlar. <laughs> Lan bu teyyareye bindi. Vallahi ses kasmanın faydaları arkadaşlar. Sisin içinde öylesine ateş ettim. Evet, bu drop'a da bakalım. Bir M249 gelir mi? AVM Groza. AVM'yi alalım. Hatta AVM'nin içindeki mermimizi de alalım. Kimseciklere kalmasın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu iki arkadaşı da aldık. Şuradan aracımıza binelim. Rozhok tarafına doğru bir gidelim bakalım. Ya George'la atlıyoruz. Uçak üzerinden geçiyor. Çok kişi atlar diye arkadaşlar görüyorsunuz. 2 kişi atlıyor. Bir tane bot geliyor. 3 kişi. Kalan sayısı 32. Bakalım bizleri daha neler bekliyor. Yani keşke şurada bir kalabalık olsa, şöyle çatışmadan çatışmaya girsek, ölsek, bayılsak. Bayılmıyorum tabii, tek başıma olduğum için direkt ölüyorum. Neyse devam edelim arkadaşlar. Oo, sol tarafta bir atış. Silah sesine hemen gideriz. Evet, sağda bir arkadaş var. Benden haberi yoktu ama döndü. Tabii ki kötü pozisyonda yakaladık. Kral kusura bakma sen de. Oo, beleşkil. Beleşkil çok severim. Kaçırmam, hemen alırım onu. Şurada bir araç var. Ulan bir arkaya baktık. Oho. Vay arkadaşlar, bir arkaya bakalım dedik, adamlar arabaya bindi kaçtı ya. Biz kill arıyoruz, adamlar kaçıyor ya. Şuradan bir AVM denesek nasıl olur? Çok geç kaldık ya. Öyle güzel vuruşlar da gelecek arkadaşlar, böyle arabada gideni, binalardan atlayanı, AVM ile tek. Neyse şuradan bir ses aldım. Hemen önümde arkadaşlar, yattı bu. Şu arkadan geleni şöyle bir alalım. Onu çaldırmayalım.
Oo. Yattığı yerden ateş. Arkadaşlar yatmayı sevmem ben, biliyorsunuz. Şöyle bir molotof atalım ama şu durumlarda yani yatılır. Bu durumlarda cam basıyorsun. Ayakta da basamazsın tabii ki. Adama gel kardeşim beni kabak gibi buradayım ben vur demiş oluruz tabii ki. Ama şimdi ne yapacağız? Hemen bir burada bir akıl düşüncesi. Arabaya bineceğiz. Araçla bunu yattığı yerden işte önümüzde gördüğünüz gibi. Hiç riske atmadan bostan gibi ezeceğiz. Zaten önümüze yatmış. Belki çıksak yani çok rahat vurur bizi. Evet arkadaşlar, bu arabacıları buldum. Buraya kadar gelmişler. Buraya neden gelmişler, niye gelmişler bilmiyorum. Evet. Pelon 1974 arkadan bizi takip ediyor bak. Haydut Pelon. Öyle alırım seni işte. Şuraya bir bomba atayım ya. Rastgele atıyorum arkadaşlar. Belki oradadır diye. Şans eseri. İnşallah yatmamıştır. Yok, orada değil. Yani araba buradaysa bu burada, buralara yakın bir yerlerde olması lazım. Arkadaşlar bütün evleri kontrol ettim. Küçüğünden büyüğüne ama yok. Bu arkadaş yer yarılmış, içine girmiş. Arabasını da bırakıp gitmiş. Neyse, vakit kaybetmeyeceğim. Zaten az kişi kalmış. Bari onların hepsini alalım diyerekten buradan çıkalım. Alana da gidersek iyi olur. Valla nerede atış oraya gidiyoruz ama yine de yani killer gidiyor arkadaşlar. Evet, sıradaki adresimiz arkadaşlar Tokilerin üstü. Toki'deki pusucular var mı derken sağ taraftan güzel bir fight sesi geldi. Hemen koşalım oraya. AVM'mizi alalım. Oo, beleş kill. Önce baygını killimiz olsun. Diğer arkadaşı deliye döndü arkadaşlar. Oo, karşıdaki aracı patlataraktan aldı onu. Biz de hemen onu almaya gidelim o zaman. Seni gördüm. Çok güzel. Prof. Oradan bu çocukları darlamak kolay. Geçmişsin oraya. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Biz hariç 3 kişi kalmış. Çok az. Keşke daha fazla kalsaydı ama olmuyor işte. Solda bir drop var. Sağda da bir önceki drop var ama drop'a hiç bakmayacağım arkadaşlar. İhtiyacım yok. Gerekli yok zaten. AVM'miz var. AUG'umuz var. Zırhımız güzel. Kalan 3 kişiyi arayalım o zaman.
Bunlar şu sol taraftaki demirde olabilir arkadaşlar. Çünkü oraya çok pusuyorlar. Yani oranın havası güzel. Suyu güzel. Adam çıkıyor oraya, sağa sola böyle yüksekten bakıyor. Yatıyor. Onun altında da bir araç gördüydüm. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seni bir bayıltalım. Sana da bir body shot vuralım. Ne yapıyor bu şimdi? Arkadaşını kaldırıyor. Kaldırmadan, acı çekmeden bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi sürekli adam arıyoruz. Drop'tan drop'a işte. Fişekten fişeğe gidiyoruz ama ne yapalım yani, karşımıza çıkanlar bu kadar. Fazla adam oldu da biz mi öldürmedik? Fazla kill oldu da biz mi almadık? Şöyle bir drop'u kontrol edelim. 1 vs 1 kaldık. Evet, onu gördüm arkadaşlar karşıda. O kime sıkıyor? Bana görüş açısı da yok. Kendi kendine arkadaşlar delirdi mi? Ne yaptı arkadaş? Kendi kendine sıkıyor orada, bir şeyler yapıyor. Evet, atlıyor da. Ya aslında arkadaşlar yani böyle çok şey başımıza geliyor ya. Takımlı modda, tekli modda adam atlıyor geliyor. Ondan sonra çekiyor silahı vuruyor. Neyse, belki bu kardeşimiz Türktür, yapmaz diyerekten yanına gidelim. Kardeşim ses geliyor mu?
Sesin geliyor mu?
Geliyor kardeşim.
Ne yapıyorsun bro? Nasılsın?
İyidir kardeşim.
Vallahi sabahtan seni bekliyorum ha. AVM'li sen miydin?
Aynen kral, bendim ya.
Allah sabahtandır bekliyorum. Kral o drop'u açayım ya, görevim vardı. İznin var mı?
Efendim?
Dedim drop'u açabilir miyim? İznin var mı?
Tabi kardeşim, aç aç, sıkıntı yok.
Watch out!
AVM varsa AVM ile oynayalım mı?
Olur olur kardeşim, bak drop'a.
Gel kral gel. AVM yok, kamuflaj var.
La ne yapayım kamuflajı?
Kimsede AVM falan yok mu?
Efendim kardeş?
Kimsede AVM yok mu?
Kimse de görmedim la valla. Millet drop'a gelmiyor ki AVM alsın. Adam zor buluyoruz yani. Lan! La oğlum gerizekalı mısın? Ne yapıyorsun ya?
Bu kadar ben değil mi?
La desene birinci olmak istiyorum abi. Vur arkadaş, o zaman bu niye böyle kahpe gibi oyun oynuyoruz?
Bu kadar ben değil mi?
Ben anlamıyorum ki ya. Ne yaptın şimdi sen? Ne geçti eline? Birinci oldun diye seviniyor musun? Karaktersiz. Ya arkadaş bir daha vallahi acımayacağım böyle. Atlayana var ya vur gitsin. Tek atacaksın. Acı çektirmeyeceksin. Tek atacaksın. Neyse arkadaşlar. Hiç moral bozmaya gerek yok.
Biz son hızımızla devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.